Üzücü bir tablo ile karşı karşıyayız. 3 mahalleye bağlı olan köprünün demirlerinin çalınması vatandaşların, oradan geçecek vatandaşları tedirgin etmeye başladı. Hakikaten yani bunu yapanlar şunu söyleyeyim, ahlaksızlık bir iş yaptılar. Devletin malına, kamu malına, milletin malına zarar verdiler. Çünkü vatandaş, köylü oradan geçiyor ve şu anda mağdur oluyor. Bu demirler orada her geçen gün eksilmesiyle beraber ne oluyor? Köprü de zedelenmiş oluyor ve köprü yıkılmaya yüz tutmuş oluyor. Bu yüzden bir an evvel bu köprünün konusunda ilgilenmelerini istiyoruz ve bunlara da yapanlara, bu kamu malına, milletin malına zarar verenlere de yazıklar olsun diyorum.